Amasya'nın Taşova ilçesinde 1975'te dünyaya gelen Asım Gültekin, lise öğrenimini Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde tamamladı. Marmara Üniversitesi Edebiyat Öğretmenliği bölümünden mezun oldu. Kariyeri boyunca Yedi İklim, Yörünge, Vakit, Sağduyu, Milli Gazete, Yeni Şafak ve En Son Karar gazetelerinde kültür sanat içerikli yazılarını yayımladı. Kitap Postası dergisini çıkardı. Dünya Bizim web sitesi ve Cafcaf Mizah dergisinin genel yayın yönetmenliğini yaptı ve pek çok dergide de yazmayı sürdürdü. Düş Çınarı, Gerçek Hayat, Yörünge, Genç, Yedi İklim, Kırklar, Şehrengiz bu dergilerden sadece birkaçıydı. Dergiler için öylesine çok yazıyordu ki, dergiciliğin tamamen bir hastalık ama güzel bir hastalık olduğunu söylüyordu. O, tüm bunlarla birlikte bir öğretmendi. Birçok okulda edebiyat öğretmeni olarak görev yaptı. 2008'de yılın öğretmeni seçildi. Türkiye Yazarlar Birliği Yönetim Kurulu üyeliği, Mizah Derneği Başkanlığı, Türkiye Dergi Editörleri ve Yayın Yönetmenleri Birliği TÜRDEB'in kurucu üyeliği, Sade Hayat Derneği Yönetim Kurulu üyeliği, Yedi Hilal Derneği Başkan Yardımcılığı görevlerinde bulundu. Asım Gültekin edindiği tecrübeleri ve fikirlerini paylaşmak için çabaladı. Yüzlerce konferans ve toplantı düzenledi, etimoloji dersleri ve seminerleri verdi. Evli ve iki çocuk babası olan Asım Gültekin, 22 Temmuz 2020 tarihinde 45 yaşındayken kalp krizi sonucu Yalova'da vefat etti. Memleketi Taşova'daki Doğu Mahallesi mezarlığına defnedildi. Jüri Vefa Özel Ödülü Asım Gültekin.